Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PKXD oynayacağız. Bugün takas yapacağız ama çok takas yapmayacağız tabii ki. Ama çok takas da yapabiliriz. Belli olmaz. Bilmiyorum artık. Neyse, şimdi oyunumuza giriyoruz. Evet. Şimdi bakalım. Bugün nasıl takas olacak? Arkadaşlar, yorumlar açılsın diye bu video çocuklara özel değil ayarlıyorum. O yüzden yorumlar açılsın diye yapıyorum. Yoksa benim videolarım çocuklara özel. Evet. Bakalım. Açılacak inşallah. Ha, arkadaşlar internet gitti. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. İnterneti bağladım. Bu arada ben böyle yaptım. Bir değiştirelim. Üşendim, kaydedenlerden buldum. Üstüne güzel bir şey bulalım da açılmıyor. Ya. Abi 100. Üstü olarak bu olur mu? Olur. Paten değiştirmeyelim. Arkadaşlar, ben böyle yapasım geldi. Çünkü daha fazla sulandırmak istemiyorum. Evet, takas yerine giriyoruz. Ben her PKX'de oynadığımda takas yapıyorum. Evet, kimle yapsak? Aa, dur şu kişiyle yapalım da. Bunun köpeği var. Kötü karakterler mi vardır acaba? Evet, video oyunu diyelim. Video oyunu. Evet, inşallah yan hırsız sanmaz. Evet, bakalım ne diyecek. Yaz artık. Neyse. Kedi tamam. Kedi. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Kedi dedim. Kedi su altı ne ya? Arkadaşlar, futbol topu armadillo'ya binek kiti verir misiniz? Bir özel efsanevi diyelim.
Bakalım ne verecek. Of arkadaşlar, ben gotik kediye ne istersiniz arkadaşlar? Hip hopçu tavşanı vermem. Ya şu ya arkadaşlar, deli olacağım ya. Öf. Tamam, şunu vereyim. Okey. Ben istiyorum çünkü festival kelebeğini. Tamamdır. Festival kelebeğini ben kaç gündür istiyorum arkadaşlar. Fakirim yazmış. Video oyunu. Oha. Lan. Ne isteyecek? Hani fakirdi? Ağlama yapalım. <laughs> Trix diyelim. Dur, yazamıyorum bile. Trix. Gel. Hani fakirdin? Allah'ım yarabbim ya. Hani fakir? Arkadaş ben kocaman ayıcığım var. İsmini söyleyemiyorum. Söylersem dalga geçersiniz. <sighs> Ya neden reddediyorlar ya? Neyse arkadaşlar, ben size biraz daha petimi göstereyim. Evet, iki tane köpeğim var. Ben normal köpeğin 2019 köpeği sanıyordum. <laughs> İki tane kedim var. Beyaz tavşan, huysuz kedi. Pandaydı da ismi. İsim düşünüyordum. İsimsiz. Yaban domuzu var. Canavarları var. Kaç tane? 1, 2, 3, 4. Şu bir tane binek olanını kuzenime vereceğim. Bakımlı köpeğim var. Gotik. Az önce arkadaşlar ayıp bir şey diyordum az kalsın. Götü falan diyor. Neyse. Gotik kedi var. Kırmızı başlıklı tilki. Yaralı kedi var. Sosis köpek. Ben bakımlı köpek için o kadar kişiyle takas yaptım ki kaç gündür. Festival kelebeğin şimdi kazandık zaten. Neyse arkadaşlar, şimdi süre dolmadan biz hemen oynayalım. Hemen hemen hemen. Hemen birisi bulmalıyız. Hadi hız video oyunu. Video oyunu.
Arkadaşlar benim verdiğim güzel bence. Siz futbol armadillo'ya ne verirsiniz? Ben ayıcımı vermem arkadaşlar ama 6 tane ayıca veririm de bu da durmuyor yerinde. Basamıyorum neden? Heh, şimdi basalım. Arkadaşlar ben şu Rosa ile Ros bir dakika. Video oyunu. Evet arkadaşlar. Ne? Nereden biliyor beni? <laughs> Evet ama efsanevi ne olur. Özel. Özel, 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 özel. Susma. Neyse bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Vereyim mi? Hayır. Zaten reddetmiş. Reddet. Ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Oha. Ha bu tavuk şey. Neyse. Bir şimdi çıkalım. Eğer benim evimi görürseniz arkadaşlar evimi göstereyim ben size. Çıkacağız inşallah. Evet evime ışınlandım da kim arkadaşlık isteği yapmış bakalım. Kabul edelim bakalım oyunda mı zengin hesap. Oyunda değil maalesef. Arkadaşlar benim hiç takipçim yok. Neyse evimize ışınlanalım. Evet arkadaşlar evim bu. Ama içi biraz kötü diyebilirim. Yukarısı sadece tuvalet ve banyo var. Koltuklarım güzel ama. Almadığım ödüllerin evine gir. Evine gir görevi acayip kolay ya. Bu benim favori koltuğum. Burada benim kuzenim var. Burada minnacık halı var. Pufum var. Parti için bir tane şeyim var. Hayvanlarım için şurada. Yani burası bu ne diye sorarsanız buraya yatağım yanlışlıkla koyarken düzenlerken şey oldu. Burası mutfak yani normal. Evet bu yatak o kadar küçük ki.
Evet, yatalım bakalım. Böyle mi uyuluyor? Allah'ım yarabbim ya. Ay çıkamayacağım. Dur şu ışığı yakamıyor muyuz? Tamam. Neyse arkadaşlar. Evet, dur. Şunu çalıştıralım. Yok şöyle olsun. Heh. Bu temizlesin. Evet şimdi arkadaşlar buraya ışınlanalım. Ve bu nereden çıktı? Arkadaşlar bu ne? Bu nereden geldi ya? Ben bunu ilk defa görüyorum. Bir dakika, ben hayvanımı spor koymuş muydum? Koymamışım, tamam. Evet arkadaşlar şimdi takas yerine girdik. Neşeli ayıcık değerli mi arkadaşlar? Kimse vermiyordu. Ya, ben başka binek ayıcık verdim. Eskiden normal böyle orta boyuttaki binek ayıcığım vardı. Video oyunu diyelim. Video oyunu. Özel efsanevi. Ben ya burada takipçiler var ya. Takipçilerin yüzünden nasıl reddedersin? Hayırdır? Arkadaşlar benim takas yerinde herhalde hiç şansım olmuyor. Kabul edecek inşallah. Kabul etmiyor maalesef. Ya Özgüç TV. Ağla bende vardı ama kuzenime verdim. Kuzenime lazımdı. Kuzenim de bana arkadaşlar ne vermişti unuttum. <clears throat> Yok. Kuzenim bana hip hop tavşan verdi. Eğer serçe falan verseydi yani asla vermezdi. Kuzenim bana ayıcık versin. Yani arkadaşlar şu an takas yapamıyorum sabahtan beri. Farkında mısınız? Arkadaşlar ya.
What the heck? Yok canım benim. Biz bence buradan çıkalım. Buradan kimse bana yardım et. Kimse benimle takas yapmıyor. Şimdi bakalım bakalım. Şimdi çıkıp gireceğim. Ay uykum geldi arkadaşlar. Evet bakalım. Arkadaşlar acaba Allah niye girmedi? Hı. Arkadaşlar acaba futbol topu Armadillo'ya Tiki, Plak ya da Trix ya da Noro falan verebilir misiniz acaba? Ama vermek zorunda değilsiniz de. Asla vermem. İstemiyorum, kendi paramı kazanıp alabilirim. Ne versem? Festival kelebeğini asla. Ama binek versem asla efsane vermem. Nadir versen de ya. Arkadaşlar böyle bacaklar oluyor işte 10.000 kere diyorlar. Arkadaşlar gıcık ediyor beni bu. İşte bana böyle kişiler gelince vallahi ben sinir krizi geçiriyorum. Video oyunu diyeyim. What the heck? Versem mi? Yok. Beyaz tavşanı seviyorum ben. Kedimsi mantikor mu? O ne be? İlk defa duyuyorum. Ben PKXD hakkında çok şey bilmiyorum. Hatta bir kereliğine şey bile olmuş oldu. Ne oldu söyleyeyim mi? Unuttum. <laughs> Ah, kedimsi mantikor. Kedimsi mantikor. Ya. Arkadaşlar elmasıma bakar mısınız? Fakirim. Ah, bende var. Bende var. Bende var. Bende var. Ya ben bunu yapmamış mıydım? Yemin ederim bende var. Ya ama vermeyeceğim. Tabii bana tilki kiti ya da bir şey verirsin. Tilki kiti de olur arkadaşlar. Video oyunu. Vermeyeceğim tabii ki arkadaşlar. Çünkü saç koydum işte ya.
Güzel. Koy artık. Hadi veriyormuş gibi yapacağım. Pet 2019 mu? What the heck? Yara yüzü. Ya istiyorum ya. <sighs> Ben bundan reddediyorum arkadaşlar. Evet. Bakalım. Köpek gitti. Ne olur. Ne olur kabul et. Oyunda ol. Tamam, oyundaymış. Neyse biz de o sırada bir oyunda. Ay neredeydi? Heh. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın ama ayıcığımı asla vermem. Aa, dur bineceğim. Yes. Ama ineceğim. Ellerini. Evet arkadaşlar, Özgüç TV ile köpek kitiyi almaya çalışacağım. Hmm. <gasps> Oha, çok güzel karakteri yokmuş. Evet. Armadillo'yu koyacağım. Efsanevi özel. Evet, bakalım ne verecek. Ya özel, özel, özel. Aman sana ofas. Neyse arkadaşlar. Bir videonun da sonuna gelmedik. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Evet arkadaşlar. Şimdi bir mağazaya girelim de. Arkadaşlar bu çıkmıyor. Hı, tamam. Şimdi çıksın, ben başlatayım.
Evet arkadaşlar, çıktık. Bakayım başlamış mı? Evet arkadaşlar. Şimdi bir PKX'de arkadaşlar. Aha. Neden böyle oldu? Telefonumdan ya arkadaşlar. Aa, ne oldu? Arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlarımı davet edemiyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Zaten böyle oldu. Sizden çok özür diliyorum ekran böyle olduğu için. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Ne olur kanalıma abone olun ve like atın. Bu ekran için tekrar çok özür dilerim. Ve şunu bir alalım. Evet, alalım bakalım. 5000 elmas. Arkadaşlar niye böyle oldu siz biliyor musunuz? Neyse ve kulübüme katılın arkadaşlar. Aa, birisi daha katılmış. Bu kulübü daha yeni açtığım için çok kişi yok. Neyse arkadaşlar, sizi tekrar öpüyorum ve tabii ki kanalıma abone oluyorsunuz ve like atıyorsunuz. Bay bay arkadaşlar. Daha fazla PKXD videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.